Kanatlı Tırtıl ile Sarı Tüylü Kuş. Dünyanın en temiz suyunun aktığı ve bütün hayvanların neşe içinde yaşadığı bir orman varmış. Bu orman o kadar temizmiş ki çöpleri bile güzel kokarmış. Güzel sesli serçe her sabah ormanı güzel sesiyle uyandırırmış. Hadi uyanın artık, sabah oldu, güneş doğdu, orman sizi bekliyor, der, şarkısına devam edermiş. Onun güzel sesini seven bütün hayvanlar uyanırlarmış. Önce evlerinin pencerelerini açıp mis gibi havayı içlerine çekerlermiş. Ardından da derenin güzel suyunda yıkanırlarmış. Ama o sabah aralarından birisinin eksik olduğunu görmüşler. Eksik olan bir kuşmuş. Sarı tüylü kuş kayıpmış. Ne evinde ne ormanda yokmuş. Tavşan çok hızlı koştuğu için ormanı iki kere aramış ama onu bulamamış. Köyün mutluluğu bir anda uçup gitmiş. Artık herkes mutsuz ve üzgünmüş. Sarı tüylü kuşu çok sevdikleri için onu merak ediyorlarmış. Sarı tüylü kuş ise onların ne kadar merak ettiğini hiç düşünmüyormuş. Onun tek istediği sultanı görmekmiş. İlerideki vadide bir krallık varmış. Bu krallıkta da dünyanın en güzel sultanı yaşıyormuş. Sarı tüylü kuş onu görmek için ormandan kaçmış. Günlerce yürümüş. Bir gökyüzüne kadar çıkmış, bir de toprağın altına kadar inmiş. Bakmadığı hiçbir yer kalmamış. Ama bir türlü vadiye giden gizli geçidi bulamıyormuş. Çantasını açmış, sadece birkaç tane pirinç tanesinin kaldığını görmüş. Bu pirinç tanelerini yemek istiyorum ama başka yiyeceğim yok. Keşke daha fazla alsaydım. O zaman hem daha güçlü olurdum hem de daha hızlı yürürdüm. Kuş kendi kendine konuşurken yanına bir tırtıl yaklaşmış. Bu tırtıl diğer ormanda yaşıyormuş. Aslında tırtıl hayatından hiç memnun değilmiş. Her zaman kuşlara özenirmiş. Kuşu görünce hemen yanına yaklaşmış. Merhaba, ne güzel kanatların var. Teşekkür ederim tırtıl. Senin de rengin çok güzel. Rengim mi? Ama bütün tırtıllar aynı renkte oluyor. Siz kuşlar farklısınız. Hem kanatlarınız da var. Keşke benim de olsaydı. Uçmayı çok isterdim. Tırtıl üzülüp başını öne eğmiş. Kuş tırtıl gibi düşünmüyormuş. Onun için her hayvan güzel ve farklıymış. Hepsini sever ve özelliklerine saygı duyarmış.
Bence kendini daha çok sevmelisin tırtıl. Ben de her zaman uçmayı sevmiyorum. Yürümek daha eğlenceli oluyor. Sen burada mı yaşıyorsun? Evet, ilerideki ormanda evim var. İstersen gelebilirsin. Gelmek isterdim ama zamanım yok. Ben aslında ormanımdan kaçtım. Ne? Ormanından mı kaçtın? Ama bu çok kötü bir şey. Biliyorum. Ama ne yapayım? Çok merak ediyorum. Neyi, kimi çok merak ediyorsun? Sultanı. Ben onu görmek için ormanımdan kaçtım. O kadar güzelmiş ki bir bakan bir daha bakıyormuş. Sen onu hiç gördün mü? Hayır, görmedim. Ama güzel olduğunu duymuştum. Aslında sana yardım edebilirim. Gizli geçidin yerini biliyorum. Ben günlerdir gizli geçidi arıyorum. Beni oraya götürür müsün tırtıl? Götürürüm ama bir şartla. Kanatlarını bana vereceksin. Sarı tüylü kuş çok şaşırmış. Çünkü daha önce hiç kimse ondan böyle bir şey istememiş. Ama çok merak ettiği sultana da bu kadar yaklaşmışken dönmek istemiyormuş. Çaresiz kabul etmiş. Tırtıl onu geçidin yanına götürmüş. Sarı tüylü kuş da canı acısa da kanatlarını çıkarıp tırtıla vermiş. Bundan sonra hiç uçamayacakmış. Ama sultanı görmek her şeye değermiş. Toprağın altındaki gizli geçidin sonuna geldiğinde karşısına kocaman bir krallık çıkmış. Kapısında askerlerin nöbet tuttuğu bu saray oldukça büyükmüş. Birden kulağına bir ses gelmiş. Bu ses sultanın sesiymiş. Sultan güzel sesiyle şarkı söylüyormuş. Kuş hemen kaleye koşmaya başlamış. Ses kaleden geliyormuş. Ama kanatları olmadığı için pencereye konamıyormuş. Yürüyerek çıkmaya çalışmış ama kale o kadar yüksekmiş ki oraya çıkmak aylar sürermiş. Yürürken ayağı bir taşa çarpmış ve kalan pirinçleri de aşağı dökülmüş. Hem çok yorgun hem de çok açmış. Üstelik sultanı görmek imkansızmış. Geri dönmekten başka çaresi yokmuş. Çok mutsuzum. Keşke kanatlarımı vermeseydim. Hem sultanı göremedim hem de artık uçamayacağım. En iyisi ormanıma dönmek. Annem ve babam bana çok kızacaklar. Ağlayarak geldiği yoldan geri dönmeye başlamış. Yolda bir ses duymuş. Bir başkası da onun gibi ağlıyormuş. Yaprakların arasından sesin geldiği yere bakmış. Bu tırtılmış. Kuş hemen tırtılın yanına yaklaşmış.
Tırtıl, ne oldu, neden ağlıyorsun? Seni gördüğüme çok sevindim. Ben kanatlar istemiyorum çünkü uçamıyorum. Uçmaya çalışırken hep düştüm ve ayaklarım yaralandı. O kadar acıyor ki eve gitmek için yürüyemiyorum bile. Çok pişmanım. Kanatlarını geri al. Ben halimden ve yürümekten memnunum. Sarı tüylü kuş da aynı şeyi düşünüyormuş. O da kanatlarını verdiği için pişmanmış. Tırtıldan kanatlarını alıp yerine takmış. Tırtılı sırtına alıp ormanına bırakmış. Kendisi de ormanın yolunu tutmuş. Onu gören ailesi çok mutlu olmuşlar. Kuş pişmanmış. Ailesine bir daha onların yanından uzaklaşmayacağına dair söz vermiş. Başına gelenleri de anlatmış. Ertesi gün uyandığında bütün kuşların evlerinin önünde olduğunu görmüş. Anne, neden herkes burada toplandı? Çünkü sultanı görmeye gidiyoruz. Sen çok üzüldün ve yoruldun. Biz de sana sürpriz yapmak istedik. Eğer bize söyleseydin seni oraya götürürdük. Çok sevindim. Bundan sonra ne yapmak istersem ilk size söyleyeceğim. Kuşlar hep birlikte bir çember oluşturmuşlar. Küçük kuşlar çemberin içindeymiş, büyük kuşlar küçükleri koruyormuş. Sarı tüylü kuş onlara geçidin yerini göstermiş. Babaları çocuklarını kucaklarına almış ve geçidi hızlıca geçmişler. Hep birlikte sultanın penceresine konmuşlar. Sultan gerçekten çok güzelmiş. Kuşları görünce de çok mutlu olmuş. Hep birlikte şarkı söylemişler. Tırtıl da o günden sonra asla başkalarına özenmemiş, kendini sevmiş ve hep mutlu yaşamış. Yazan Nazlı Erol, Çizen Aleyna Ayar, Müzik Can Türe, Seslendiren Mila Bilge. Yapım Pamuk Obası.